Bu YouTube kanalının başlangıcında söylediğim gibi eğer zengin olursam bu sürecin tamamının kayıt altında olmasını istiyorum dediğim o ilk video gibi, inanmıyorsan gidip bakabileceğin o ilk videom gibi bugün çok güzel bir noktada, çok güzel bir serinin çok güzel bir videosuyla birlikte karşındayım. İlk öncelikle bu seri ne diye soracak olabilirsin. Bu seri sıfırdan milyona başlattığımız, burada sadece iki videosunu açık tutabildiğim, markamı defalarca gösterdiğim için bazı videolarını kapatmak zorunda kaldım. O sıfırdan milyona serisi. Bugün sıfırdan milyona serimde tam üçüncü aydayım. Reklamlara harcayabildiğim üçüncü ayımı yaşıyorum ve üçüncü ayla birlikte bu hedefimin neresine geldiğimi birazdan sana gösteriyor olacağım. Öncelikle bu noktada ben bu sürece başlarken bu kadar başarılı olabileceğimi veya her şeye bu kadar iyi gidebileceğini ben de tahmin etmiyordum. Defalarca kez mağazamı ve markamı yanlışlıkla göstermeme rağmen, defalarca kez mağazam ve markam çalınmasına rağmen pes etmeden, yılmadan, reklamlarıyla sürekli oynayarak, her şeyi sürekli değiştirip en doğru varyantı bulup en iyi satışları yapana kadar canım çıktı. Ama bugün itibariyle bu serimin neredeyse yarısını tamamladım. Geriye bu seriden bir video kaldı. O da bu videodan sonraki video olacak. O da kısa bir süre sonra olacak. Şimdi mağazamı ve markamı, satışlarımı göstermeden önce her zaman yaptığım o girişimi yine yapmak istiyorum. seksen T L ile başlattığımız bu seride. Cebimizden sadece seksen T L vererek oluşturduğumuz bu mağazada üçüncü ayla birlikte beş yüz dokuz bin T L satışlara ulaştık. Dediğim gibi bir gurur abidesi içinde bu cümleleri kuruyorum. Evet biliyorum üç ayda beş yüz dokuz bin T L çok büyük bir satış değil ama bundan sonraki video çok kısa bir sürede geleceği için ve siz onun o tarafını şu an görmediğiniz için gayet mutluyum ve rahat bir şekilde konuşabileceğim. Neden üç ay gibi bir süre yaydım? Neden bu sistem bu kadar uzun sürdü? Aynı YouTube'un ilk videosunda söylediğim gibi aslında bu süreç tamamıyla benim de sizinle birlikte öğrendiğim, öğrendiğim ve tecrübe ettiğim şeyleri bilip doğruluğunu test ettiğim noktaları size vermekten geçiyordu. Ve bugün o ilk süreçlerde ürünlerimin iadelerinden korkmamdan ötürü, ajanslarla anlaşamamamdan ötürü, yüksek bütçelerde reklamların verip reklamlarımı bozabilitesinden korktuğumdan dolayı sistemi biraz yavaş götürmek zorunda kaldım ve artık sistemi istediğim gibi açabilecek güce sahibim. Şimdi her zamanki o hesap makinemizi açıp beş yüz dokuz bin T L'lik satışın ne kadarını bize kar marjı kaldığını gösterelim dilerseniz. Klasik bir hesap makinemizi burada açtık. beş yüz dokuz bin yüz altı T L'mizi buraya yazdık. Kusura bakmayın ama bu dönemde I B A N'ın içine çok fazla para giriş çıkışı olduğu için nereye ne kadar kesinti ve komisyon gittiğini bilmiyorum. Kabataslak vergisi de dahil bir şekilde aşağı yukarı kar marjını gösteriyor olacağım bu videoda. Öncelikle bir vergisiz satışını göstereceğim. Daha sonrasında da bir vergisi çıkmış halini göstereceğim arkadaşlar. beş yüz dokuz bin yüz altı T L'lik bu ürün parasının Yaklaşık iki yüz bin T L'sinin ürün paralarına gittiğini söyleyebiliriz. Neden iki yüz bin T L dedim? Çünkü kar marjı olarak ürünlerimi yüksek fiyatlardan satıyorum. Bundle'lar oluşturduğum için, Shipbear ajansı ile çalıştığım için bu ajans aracılığıyla ekstra unitleri gönderirken ürünlerden indirim alabiliyorum. Bu nedenden ötürü beş yüz dokuz bin T L'lik ürün satışının sadece iki yüz iki yüz on bin T L'si gibi bir ürün maliyeti tutuyor arkadaşlar. Ben aşağı yukarı buraya iki yüz bin T L yazacağım. E, bu noktada tam olarak hesaplayamıyorum dediğim için. Siz de Shipbear ajansına gidip benim adımı verirseniz onlar da size ekstra unit olsun, ilk siparişinizin gönderimi olsun size yardımcı olacaklardır. beş yüz dokuz bin eksi iki yüz bin T L ve bu noktada üç yüz dokuz bin T L'lik bir bütçenin kaldığını şimdiden görebiliyorum. Ve burada oluşan bir reklam maliyeti var. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz Kasım yirmi yedi Mart. Aklıma gelmişken hemen söyleyeyim. Neden yirmi dokuz Kasım yirmi yedi Mart arasını gösteriyorum? Çünkü biliyorsunuz ki Şubat'ta dropshipping yapılamaz halde ajanslar ve Çin tatilinden ötürü Şubat ayında herhangi bir gönderim olmadı arkadaşlar. Ve ben yirmi dokuz Kasım'da başlamama rağmen tekrardan reklamlarımı beş Aralık gibi bir sürede açtığım için burada tam tamına seksen dokuz ve doksan günlük bir data geçiyor. Ve doksan günde beş yüz dokuz bin T L'lik bir satış ki işin asıl kısmı, asıl scale kısmı şu an ekranda da gördüğünüz gibi bu denli reklamların açık olduğu kısım şu anki kısmı. Aslında işin güzelleşeceği yer burası. Bu ana kadar sisteme oturtmuştum arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi doksan dokuz bin iki yüz yirmi dokuz T L'lik bir reklam harcaması var. Dilerseniz bunu da eksi yüz bin T L olarak çıkartayım. Bunun dışında geriye bir vergi kalıyor arkadaşlar. Vergi yüzde ondur ama K D V dahil bir fiyattan vergi alıyorsanız yüzde sekiz vergi ödersiniz ki beş yüz bin T L'nin de elli bin T L'sinin yüzde on olduğunu varsayarsak kırk bin T L'lik de bir vergi noktası oluşacak bu noktada. Ve bu noktada da gösterdiğim giderler, harcadığım şeylerden oluşan giderler olduğu için buraya artı yirmi bin T L'lik bir gelir yazabiliyorum. Ki bunlar benim harcadığım günlük yaşamdaki giderlerime gitti. Türkiye şirketini kullanmanın faydaları bu şekilde diyebiliriz. beş yüz bin T L'lik bir satışın yüz seksen dokuz bin T L'si ve burada bir P T R komisyonu vardı. Bu P T R komisyonu çıkmayı unuttum. P T R komisyonu da çıkarttığım zaman yüz yetmiş üç bin üç yüz seksen altı, bu arada beş yüz dokuz bin T L'ye bölersem ve çarpı yüz dersem yüzde otuz dörtlük bir kar marjı var ki bu kadar yüksek bir kar marjı olmadığına eminim. yirmi sekizlerde otuzlarda bir kar marjına sahip olduğunu biliyorum. Tabii ki de bu dönemde yönettiğim tek mağazanın bu olmadığını siz de biliyorsunuz. Bu dönemde yönettiğimiz onlarca mağaza, onlarca danışan mağazası, her ay yönettiğim yirmi yirmi beş farklı hesapla milyon T L ciroların üstünde satışlar yaptık ve bu satışlara sadece kendi hesaplarımdan değil başkalarının hesapları aracılığıyla da ulaşmış olduk. Bu dönemde aldığımız Burakan danışanımızın kırk beş bin T L cirosunu üç haftada ulaştırarak bu noktada başarımızı bir kez daha kanıtlamış olduk. Aynı şekilde Emirhan danışanımıza bir aydan kısa bir sürede üç haftada oluşturduğumuz kırk sekiz bin T L'lik bir danışan hesabıyla arkamda gördüğünüz otuz yedi bin üç yüz yetmiş altı T L'lik satışa ulaşan Ozan danışanımızla başarımızı tekrar ve tekrar olarak kanıtladık. Ki sayamadığım yirmi beş bin liralık, yirmi bin liralık, on beş bin liralık bir iki haftada satışlara ulaşan onlarca danışanımız daha var ki danışanlıktaki başarı oranımızın da yüzde yüz olduğunu size geçen videomda tek tek mağazaları ve reklam hesaplarını göstererek göstermiştim.
Bu noktada bu denli satışın milyon T L'nin üzerindeki cironun biriktirdiği ve getirdiği bir tecrübeyle ve size ilk verdiğim sözü tutarak bugüne kadar Türkiye piyasasındaki en kaliteli ve en güzel eğitimi en cüzi miktara vereceğimin sözünü söylemiştim. Ve bugün bu eğitim belirlediğim tarihte ve belirlediğim saatte hedeflediğim noktada sizin için hazır bekliyor. Bu videonun yayınlanmasıyla birlikte aşağıdaki n p tire medya nokta com web sitesinden bu ücretli eğitimi satın alabileceksiniz. Bu ücretli eğitimi tamı tamına komik ve gülünç bir fiyata söz verdiğim için size bırakıyor olacağım. Ve bu eğitim sadece bir günlüğüne bu fiyattan yayınlanacak. Daha sonrasında olması gereken fiyattan bir haftalığına yayınlanacak ve bundan sonra da piyasadan bir daha gelmemek üzere kalkacak. Çünkü eğer ben bu eğitimi sürekli açık bırakırsam Türkiye piyasasında bir daha dropshipping yapamazsınız. Eğer bütçeniz yetersiz kalıyorsa aşağıdaki ücretsiz eğitimi alarak da o da n p tire medya nokta com web sitesinden ulaşabileceğiniz o eğitimle de kendinizi geliştirip bir sermaye kazanabilirsiniz. Bana soracak olursanız neden ücretsiz eğitimi varken bir de ücretli eğitim veriyorsun? Arkadaşlar ben ücretsiz eğitimde YouTube'da Türkiye tarafında boşluk olan o noktayı doldurmuştum. Yani insanlara bilgilerin gizlendiği noktayı, Shopify Dropshipping'in ne olduğunu, bu sistemi nasıl kurabileceğinizi, nasıl entegre çalıştırabileceğinizi, reklamları nasıl yönetmeniz gerektiğinden bahsetmiştim. Ama ücretli eğitimde bahsettiğim şey size balık tutmanın yanında balığı da veriyorum. Yani ne demek istiyorum? Ücretli eğitimle birlikte şirketlerin nasıl kurulacağından, İngiltere şirketini nasıl açabileceğinizden, Türkiye şirketini nasıl kurabileceğinizden, benim mali müşavirimle nasıl çalışabileceğinizden, reklamlara hangi hedef kitlelere girmeniz gerektiğinden, hangi kategoride hangi hedef kitleyi seçmeniz gerektiğinden, reklamların nasıl açılması gerektiğinden, reklamların nasıl yönetilmesi gerektiğine kadar her şeye bir bir hiçbir eksiği olmadan anlattığım çok kapsamlı bir eğitim yayınladım. Ve bu eğitimi sadece sözümü tutmak için, hedeflediğim noktaya gelmek için yayınladığım ve yaptığım bir eğitim. Dediğim gibi bu eğitimi çok cüzi bir miktara ilk gün için açık bırakacağım. Ve bu eğitimin fiyatına gelecek olursak ilk gün için bu eğitimi bin dolara değil, beş yüz dolara değil, üç yüz dolara değil, sadece yüz elli dolara ilk günlüğüne açık bırakıyor olacağım arkadaşlar. Çünkü verdiğim sözün her zamanki gibi arkasındayım. N P Medya olarak bu YouTube kanalına çıktığım günkü ilk sözlerim neyse bugün de bu sözleri tutarak sadece yüz elli dolara bu eğitimi ilk günlüğüne bırakıyor olacağım. Yani bu video yayınlandıktan yirmi dört saat sonra ertesi günün çift sıfır sıfırına geldiğimiz zaman bu eğitimi yüz elli dolardan on bin T L'ye çıkartıyor olacağım. Ve daha sonrasındaki bir haftalık süreçten sonra da bu eğitimi bir daha açılmamak üzere piyasadan kaldıracağım. Bunun nedeni de eğer ben bu eğitimi açık bırakırsam bu eğitimin kalitesinden dolayı çok fazla insan bu eğitimi almak isteyecek ve bu noktada artık Türkiye'de dropshipping yapılamaz hale gelecek. Eğer ben bunu yaparsam Türkiye'de bir daha drop yapamayacağımız için mecburiyetten dolayı bu eğitimi kapatmak zorunda kalacağım. Eğitimi bir kere alanların dashboardunda hayatları boyunca kalacak ve istedikleri zaman bu eğitimden yararlanabilecekler.
Ve size bir iddiam olarak bu eğitimi yüz elli dolar alan bir kişi reklamlara çıktığının ikinci haftasında bu yüz elli doları kazanmamasının imkanı yok. Bu noktaya satış garantisi bile verebilirim. yüz elli doları bir ay gibi bir sürede çıkarmamanızın şansı yok. Çünkü ben size reklam hedef kitlelerinden hangi reklamları açacağınıza, nasıl ürün bulacağınıza kadar her şeyi anlattım ve gösterdim. Bu eğitimin içinde beş yüz bin T L satış yaptım. Bu reklam hesabında gün ve gün o satışların nasıl olduğunu, beş yüz dokuz bin T L'lik ciroya nasıl ulaştığını, reklamlarını aktif olarak nasıl yönettiğimi gösterdiğim bir bölüm de var arkadaşlar. Yani siz sadece yüz elli dolar gibi bir ücrete beş yüz bin T L'lik satış datasının tek tek hangi hedef kitlelerden olduğunu, nereye açıldığını, nasıl yönetildiğini, C B O mu açıldığını, A B O mu açıldığını, ne kadar bütçelendirdiğini, bütçe artışına nasıl gidildiğini ve benzerindeki her şeyi görüyor olacaksınız. Lütfen bu işe başlamak istiyorsanız paranızı kaybetmek yerine daha öncesinde sizin gibi parasını kaybetmiş bir insanın tecrübelerinden ve bilgilerinden yararlanarak o eğitime bakmanızı şiddetle tavsiye ederim. Eğer bütçeniz yoksa ücretsiz eğitimimize de aynı şekilde n p tire medya nokta com web sitesinden ulaşabileceksiniz. Bu denli danışanlıklardan sonra, bu denli cirolardan sonra başarımı kanıtlamış biri olarak, o YouTube kanalının ilk gününde söylediğim sözleri tutmuş olarak ve bu sürecin tamamının kayıt altında olduğunu gören bir kişi olarak şu an çok gururlu bir şekilde karşınızda konuşuyorum. Çünkü sizin karşınıza çıkıp söylediğim ilk sözlerin hala arkasında durabilen tek kişiyim. Bu hizmetlerin yanında aktif olarak verdiğim iki hizmeti de bu videoda söyleyerek bu saatten sonra n p tire medya nokta com web sitesi üzerinden hizmetlerimi istediğiniz zaman erişebiliyor olacaksınız. Bir danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bu danışmanlık hizmetinde gene aşağıdaki n p tire medya nokta com danışmanlık sekmesi üzerinden sisteminin nasıl işlediğini görebileceksiniz. Bunun yanında da bir Discord rolüne sahibiz. Benimle sohbet etmek isteyen, bana sorular sormak isteyen, benimle aynı ses kanalında olup yayında yönettiğim markaların mağazaları, reklamların nasıl olduğunu görmek isteyenler için de aşağıdaki n p tire medya nokta com web sitesinden bir winner ekip rolüne sahibiz. Bu winner ekip rolü de sadece aylık beş yüz T L'ye ulaşabiliyorsunuz. Bu YouTube kanalındaki dört aylık sürecim boyunca yaptığım ve verdiğim her söz için çok gururlu ve mutluyum. Bu dönemde fark ettiğim bir şey olarak biliyorsunuz ki bizim ücretsiz eğitimimiz daha öncesinde başka bir web sitesi üzerinden yayınlanıyordu. Ve bu web sitesinde sürekli çöküşlerden dolayı ücretsiz eğitimi başka bir platforma taşımak zorunda kaldım. Ve bu dönemde aldığım onlarca D M'le gördüğüm ve fark ettiğim şey aslında şuydu. Bugün bizim içeriklerimiz, bizim videolarımız Türkiye Dropshipping'den çıktığı zaman insanlara yol haritası oluşturan kimse yok. Ve bu noktada aslında ücretli bir eğitim çıkarmış olmama rağmen ücretsiz eğitimi hala piyasada bırakıyor olmam bile buradaki amacımın size bir şeyler satmaktan daha çok hayatınıza bir noktada dokunabilmek olduğunu ama benim emeğimin ve zamanımın da bir karşılığı olduğunu bilmenizi gerektiğini söyleyebilirim. Çok sevdiğim bir sözle videomu bitiriyor olacağım ve bu noktada sizi o eğitimle baş başa bırakıyor olacağım. Hayalleri için yaşamayan insanlar hayatları için savaşmak zorunda kalacaklar. N P Medya'dan bugünlük bu kadar.